Arkadaşlar, bugünkü videomuzda zaman makinesi bölümündeyiz ve karşımızda Mucittin var. Merhabalar, ben Mucittin ve sizi neden çağırdım biliyor musunuz? Neden? Yoksa biz ne yapacaktık harbiden? Ya bu da her şeyi unutuyor ya. Kesin sesinizi çocuklar. Evet Mucittin, ne yapacağız? Benim Altın Harry Potter diye bir harika bir makinem vardı ama o iki parçaya bölünerek zaman makinesine gitti ve yüzler zamanlarda olabilir. Herhangi gibi bir zamanda olabilir ve ben gidemem. Sizin gitmeniz gerekiyor. Ya biz niye gidiyoruz? Eğer ben gidersem bu makineyi kim geri döndürtecek? Tamam ya, biz gideceğiz. O zaman makinenin içine gidin. Tamam. İlk parçayı nerede bulacağız? Hakikaten ya. Hadi. Bence güzel bir yerdir. Hiç, sadece dinozorlar zamanı. Ne? Bizi tarih öncesine mi sokmak istiyorsun? Görüşürüz. Ha, biz neredeyiz? Sanırım bir yere ışınlandık. O koca burnumu hissetmiyorum. Koca burunlusun zaten. Lan sensin o koca burunlu. Ya Mucittin bizi nereye ışınladı? Tabii ki de dinozorlar zamanına. Ama burada hiç dinozor yok. Galiba altıma sıçtım. Ulan hadi lan oradan. Bunlar gerçek dinozor. Arkadaşlar, sakın dinozorları kızdırmadan Mucittin'in parçasını bulalım. Yoksa tarihimiz, yoksa gelecekte yok olmuş oluruz. Hadi gelin. Merhaba dinozor kardeş. <laughs> Merhaba. Ne habersiniz dostum? Aa bakın, parça bu. Şimdi alacağım. Anne! Anneciğim, koru beni. Aa, parçayı almaya çalışıyor. Bırak, bırak. Gidiyorum. Kanka, bırak beni seni. Dur, kuyruğunu mahvettim. Aa. Bırak beni. Yardıma geliyorum. Anne, yardım edin. Şu parçayı alayım. Çabuk ol. Makineye koşun. Yakalayın. Bir dakika lan, dinozorlar konuşabiliyor muydum? Anneciğim. Çabuk. Makineye koşun. Aa, pardon. Geliyorum.
Kanka çabuk. Ağır çekim gücü. Aa, yine galiba başka bir zamana geldik arkadaşlar. Sanırım öyle de. Şimdi hangi zamandayız? Annemi istiyorum ben, annemi. Zelleme sen, zelleme. Bir dakika. Orada o ne lan? Saldırın kardeşlerim. Atak, atak verin. Kırmızılar ve sarılara saldırın. Efendim saldırıyorum. Dur. Aa! Ne oluyor lan burada? Ha? Bence düşmanlığa bir son verip şu insanları yok edelim. Bunlar kim lan? Uzaylılar olmalı. Aa! Ay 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 ay, kaçın kaçın. O I O I O I I O I O I O I I O I O I I. Ne yapıyorsun lan manyak? Ya! Aa! Hı? Hayır! Bunun tadına bak! Aa! Aa! Hı? İşte parça orada. Hı! Dur bakalım, nereye bakalım? Yahoo! Don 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 don. Ay! Aferin lan, sen adamsın. Hı? Galiba bu bizim sonumuz. Steve, kurtulamazsak sen benim en iyi arkadaşımsın. Sen de benim. 3. Eyvah. 2. Hayır. 1. Hayırdır birader, birine mi ihtiyacınız var? Kaplu. Kaplu. Allah! Bu bizim tank değil mi? İşte şimdi sıçtınız. Vaçelli! Bunun tadına bakın Allahsızlar. Allah! What the fuck? Woo! Kaplu yaşıyor mudur? Aa, ben iyiyim. Hemencecik koşmalıyız. Hadi. Haklısın. Vallahi vallahi çok iyi bir fikir. Hayır, kaçamazsınız. Buraya gelin hemen. Lan sen akıllanmadın mı hala? Oo kafam. Hemen tankı çalıştırmalıyım. Zzz, aa, eziliyoruz. Çabuk birleştirin. Tamam, birleştiriyorum.
Birleşmiyor. Birleşti. Daha şimdi şunu şöyle koyacağım. Hadi Thor gel. Ne oluyor şimdi? Niye eve dönmüyoruz? İşinizi bitirdim. Allah! Neler oluyor? Evimize dönüyoruz. Hı? Hayır. Buna izin vermeyeceğim. Bay bay. Niye hala gelmediler? Yoksa bir şey mi oldu? Ha? Yukarıdan bir ses mi geliyor? Aa, wow. Ay. <coughs> Hayır. Zaman makinemi kırdınız. Sizi şimdi oh. Bu bizi neredeyse dinozorları yedirdiğin için ve neredeyse 1980 savaşında gebereceğimiz için. 1980'lerde savaş yoktu ki. Senaryo gereği. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Ha bu arada bir şeyin yeni serisi gelecek. Thor'un veya Kaplan'ın veya benim serim gelecek. O yüzden sakın atlamayın. Neyse arkadaşlar, sizi çok çok öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp da abone olmayı unutmayın. 200 abone. Evet, 200 abone olmak istiyoruz. Sonra görüşürüz. Bay bay.